Merhaba arkadaşlar. Bugün kızlarla Jenga oynayacağız. Ya da oynayamayacağız. <laughs> Oynayabiliyor muyuz videosu ya da oynayamıyor muyuz videosu da olabilir bu. Çünkü iki tane farklı karakter kardeş olmalarına rağmen. Bakalım Edoş'la nasıl yapacağız? <laughs> Daha önce oynadık tabii ki ama ayrı ayrı oynadık. Şimdi beraber oynamayı deniyoruz. Bakalım oynayabilecek miyiz? Şimdi kızlar dizdiler Jenga'ları güzelce.
Eksik var.
Eksik mi var? Kaç tane? Bir tane mi?
Hı hı.
Tam bir tane eksik olsun. Bir şey olmaz.
Ay.
Düzeltelim. Şu üstü yamuk oldu.
Dur şu ikiyi alalım o zaman. Hep böyle eksik çıktı.
Tamam öyle olsun o zaman. Kim başlıyor?
İlk ben başlayayım. Ben. Ben. Ben.
Taş kağıt makas yapın.
Taş kağıt makas taş.
Sırayla. <laughs> Baştan.
Taş kağıt makas. Ben başlıyorum. <laughs>
<laughs> Tamam Elif başlıyor.
Şu çok oynuyor. Şunu alayım. Bu oynuyor çünkü.
Hmm, tamam sıra sende.
Şunu
Taktiğim var arkadaşlar.
Benim de taktiğim var.
Evet gayet başarılısın.
Ayım.
<laughs> Sıra sende.
Peki şimdi şöyle bir sorunumuz var. Bir dakika, bu aldığımız Jenga'ları kenara mı koyuyoruz yoksa üstüne dizmeye devam mı ediyoruz?
Dizmeye devam edelim.
O zaman aldıklarınızı dizin.
Yani bitmesin Jenga.
Uzun bir Jenga'mız olsun.
Tabii.
Sıra bende arkadaşlar. Şunu alacağım.
O çok ağır anne, bunu alma.
Tamam dur dur aldım. Diğeri de geliyor.
O da yani.
Ha.
Sıra bende.
Ne taraftan alıyorsun göremiyorum. Aldın mı?
Hı.
Tamam. Sıra sende Edoş'cum.
Ben alıyorum.
Zirvedeyim.
Ben seni aldım. Şu diken, şunu çıkardım.
Evet benim kıpırdattığımı aldın değil mi akıllı bıdık? Koy bakalım hadi.
İşte gel.
Ben mi koyayım?
Korkuyor.
Tamam ben koydum. Düşmesin. Sıra bende. Sıra ben. Sıra bende. Sıra bende. Durur musunuz? Sıra bende.
Sıra, sıra annemde.
Yardım edeyim. Yok.
Aldım.
Yardım etmek yok.
Sıra bende.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Sıra Elif Azal'da.
Hadi sıra bende.
Ben şuradan alayım da buradan bir daha alırsan zor olur.
Taktik de yapıyor arkadaşlar ya. <laughs> Süpersin Eda ya. Aferin sana. Ver koyalım.
Ya, dog, bir.
Bakalım kimde yıkılacak.
Yıkılan yanar.
Bu yamulmuş arkadaşlar, biraz düzeltelim. Sıra ben.
Kapı görmüyor.
Sakin olun, sıra bende.
Evet, sıra Elif'te değil, sıra annemde.
Yalnız bunu yanlış dizmişsiniz kızlar ya. Evet. Bak iki tane şey var.
Hayır, ben kendi diyorsun yaptık.
<laughs> Kim dizdi bunu?
Eda ile sen dizmiştin orayı.
Az bu senin.
Hayır, ben buraya iki tane falan dizmiştim.
Hı. Ya.
Eda dizdi.
Neyse, ikinci turda
Sıra bende.
Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
düzeltiriz.
Sıra bende de.
Az kaldı, yıkılacak. Biz kazanacağız. Yani ben kazanacağım. <laughs> Ve Eda kazanacak. Aha, yıkılmadı.
Ben bu oyunun ustasıyım. Ama buradan aldım ya, riskli oldu.
Eda, biz de ustasıyız bu oyunun.
Oradan aldığım için riskli oldu.
Eda ile biz de çok oynadık bu oyunu, değil mi Eda? Sıra, sıra bende.
Neyi alacağımı planlıyorum ben.
Anne şuna.
Sıra, sıra bende.
<laughs>
Bekle. Sakin olun.
Şuna bu çok iyi
Evet, çok yukarı. Şimdi arkadaşlar.
Tamam. Anne.
Vurdum da.
Anne.
Aldım.
Sıra bende.
Sıra bende.
Sıra bende.
Hay, sıra Elif'te. Bak Elif alıyor. Sen alıyorsun. Sonra ben alıyorum.
Ben de ben de.
Ama haksız.
<laughs>
Haksızsın.
Ya taktik yaparken ne oldu? <laughs> Tamam.
Ama.
Biz şimdi baştan oynayacağız arkadaşlar. Hemen dizelim.
Ben başlıyorum değil mi? Eda masayı titretti. Koymuyoruz, yana koyuyoruz.
Tamam. Eda sıra sende. Vurma masaya, devrilebilir.
Yıkıl, yıkıl. Bak.
Hayır ya, yıkılmasın, biraz oynayalım.
Eda yapsın.
Yardım edeyim mi?
<laughs>
<laughs> Tamam. Ya da yerine geç.
Hadi yıkıl. Annem yansın, annem yansın.
Aldım.
Hadi de yatsın.
Edoş, Edoş ama yerine otur. Aşağı otur. Bak dökülecek bu arada burası yoksa. Sıra sende Eda.
Eyvallah.
Aldı.
Ben.
Sıra sende. Bak kendine doğru çek oradan. Hı. Aferin sana. Ya. İki tane mi aldım? Neyse birini geri koyalım o zaman şuraya. O düşeni alalım. Tamam. Süper. Eda sıra sende.
Yanmak istemiyorum çünkü bu sefer ödül var.
Evet.
Bak seni oynattığını alayım.
Üstüne koymuyoruz aldıklarımızı ki.
Hadi Ela.
Öyle mi?
Hadi bak Ela. Bak evin.
Aldım.
Sıra bende.
Sıra Elif'te, bekle. Eda bekle. Sıra Elif'te. Elif ablanda.
Ya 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 ya.
Korkuyorum, elim de titriyor.
Sıra bende mi şimdi?
<laughs>
<laughs>
Dur, ödülünü alırsam yıkılır. Çok kötü olur.
Bunu bak.
Tamam. Sağlam bir tane. Kalmamış mı sağlam?
Bulamadım mı bonibonları yukarıda?
<laughs> Aldım.
Eda sıra sende. Yok ben bende mi sıra? <laughs> Kimde sıra? Bende.
Eda'da ben aldım.
Ha, sen sen aldın değil mi? Eda'da sıra, tamam. Şu an yıkılacak gibi görünüyor çünkü.
<laughs>
<laughs> Aferin kız. Ya şu an hangisini alsam bilemedim gerçekten arkadaşlar.
Bir tane bu bu dikinler.
Dur dur dur. Tamam. Tamam elleme yıkılmasın. Dur bonibonlar. Şunu alayım. Oh. Aldım.
Ama elim. <laughs> Şu. Ay ay aldım.
Ya ben de.
Evet sıra sende.
Ben ben ben.
Yık yık.
Ben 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 ben.
<laughs>
Al.
Bilmiyorum yani alsan mı almasan mı? Aa, yıkıldı.
İyice uzun süre oynayamadık.
Evet. Neyse en azından oynamaya çalıştık arkadaşlar.
Bunu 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 bunu.
Videonun başında dediğim gibi. Az da olsa oynayabildik.
İçinden bunu İçinden bunu çıktı değil mi?
Evet, Jenga oyunumuz bitti arkadaşlar.
Şimdi deve cüce.
Deve cüce mi oynayalım?
Evet.
Tamam. Onu başka bir videoda paylaşacağım arkadaşlar. Bir video, bu videomuzu beğendiyseniz e, kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.